Neden neden faiz oranları düşmesi yani çoğu emlakçılar için iyi bir şey oluyor?
Yani.
Yani buna biraz bir açıklık verebilir misiniz Gafur abi?
Ya e, şöyle yani iki bin yirmi ikide faiz oranları artmaya başlayınca haliyle e, ev fiyatları düştü ve ev satın almak isteyenler bir geriledi. Çünkü mortgage rate'leri yükseldi ve ödeyecekleri aylık ödemeler arttı.
Evet.
Eğer faiz oranları düşerse bu tam tersi olacak. E, bu sefer aylık ödemeler azalacak. Yani neredeyse kiraya yaklaşacak gene. E, insanlar kira vermek yerine ev satın almak isteyecek. Tabii ki bu ev satın almak isteyenlerin sayısı arttıkça da emlakçı, emlak sektörü canlanacak, hareketlenecek.
Tabii.
E, bunda e, herkes e, bir...
Peki ikinize de bir soru soracağım abi. Mesela siz şu anda dediniz ya, yani mortgage miktarları üz- fazlalaştı, ödemeleri falan.
Evet.
Peki o sıra içerisindeki kiracıların e, artış, şöyle sorayım. Ev sahipleri kiracılarına ne kadarlık bir artış verebilirler?
Ha, okey. Ya benim bildiğim iki bin yirmi dört yılı içerisinde ev sahipleri yüzde iki buçukluk bir artış yapabilir ve bunu da bir doksan gün öncesinden yazılı olarak bildirmesi lazım. Ama bir istisna var orada. Ee, on beş Kasım iki bin on sekizden sonra inşa edilen evlerde ev sahiplerinde öyle bir sınırlama yok. İstedikleri bir miktarı talep edebilirler. Bunu
Nasıl yani? iki bin dolarsa beş bin dolar isteyebilirler mi?
yani biraz o iki beş bin dolar değil ama yüzde iki
Ya gerçekçi değil bu.
Okey.
gerçekçi değil ama iki buçuk da sınırlı değil yani.
Anladım.
Devlet o şeyi sınırı vermemiş onlara. Onlar bir talep ederler. Onu da yine doksan gün içerisinde yazılı olarak bildirmek zorundalar ev, kiracıya.
Gafur abi, ilaveten ondan sadece inşa edilme tarihi değil.
Aa, o, onu bilmiyordum.
Ee, mesela ev bin dokuz yüz seksen yapımı olabilir ama iki bin on sekizden bahsettiğin tam tarihten önce eğer kiraya verilmediyse, hiç kiraya girmediyse, daha yeni ilk kez kiraya düştüyse o da girmiyor.
Evet. O bunu ben bilmiyordum. O yine yine de girmiyor.
Evet.
Aa, ilginç.
Benim bildiğim o yani. Bunu double check yapabiliriz ama o şekilde.
Tamam.
Çünkü eğer bu sürekli kiradaysa onu yapamazsın.
Evet.
Enflasyona verilir. iki nokta iki bir sınırı var. Aksi takdirde iki bin iki yüzden adam mesela iki yıl önce oturmuş, bakıyor ki piyasa değeri üç bin iki yüz, adam diyor ki kardeş en azından üç bin ver.
Yani. Ya.
Evet.
Yani çünkü mortgage de bana giriyor.
Evet.
Tabii. Peki abiler, e, yani hızlı bir şekilde yani bize Kanada'da nasıl ev alabiliriz diye bir kısaca bir açıklama verebilirsiniz. Yani ilk önce yani ne kadarlık bir yani down payment lazım, kiminlerle konuşmamız lazım, gidip bankaya bankadan mı alalım mortgage'imizi, sizlerle mi konuşalım? E,
Dönüp dönüp dolaştık, yine kredi skoruna geldik.
Aynen. Yani kredi,
<laughs> Yine kredi skoru burada karşımıza çıkıyor. Ee, kredi skorunuz bir kere olmazsa olmaz. Down payment'ten önce kredi skorunun iyi olması lazım.
abi i- i- ne nedir?
yani bunun bir kredi skoru ne o zaman abi?
Yani bir kere yedi yüz bandında olması lazım diye düşünüyorum. Yani yedi yüz.
O zaman ben netlik getireyim.
Evet.
Çoğu bankalar
altı yüz seksenin üzerinde.
Evet.
altı, çoğu bankalar altı yüz seksen ve üzeri istiyor.
Evet.
Evet.
Ama altı yüz ellide bazı bankalar kabul ediyor.
Evet.
altı yüz ellinin altında Yani çoğu zaman bankalar e, kabul etmiyor gibi bir şey, yüzde on bir ihtimal var. O da exception yapması lazım. Yani şartlı olarak kabul ediyor. Çünkü diyor ki yani o klasmana zaten sınır oldu.
Tabii.
Zaten beş yüz seksen beş ise falan yani hiç bah yani girmene gerek yok.
Yo, altı yüz elliden altı yüz elliden ama şöyle bir şey var.
Kabul etmez.
Mesela o normal e, C I B C, T D gibi bankalardan bahsediyoruz biz.
Açıklayıcı.
E side.
Evet.
Ama mesela bazı müşterilerimizin kredi skoru altı yüz elliden daha da aşağı olursa onlar için de farklı alternatiflerimiz var.
Ya tabii B-side var, private mortgage'lar var.
Tabii tabii.
Evet.
Onlar da yönlendirilebilir.
Aynen öyle. Peki kredi skordan sonraki basamak Gafur abi veya Kasım abi?
Ne, eee,
Ev satın alma.
Kanada'da nasıl ev alabiliriz?
Ya
Kanada'da nasıl ev al soru
Veya prosedür nedir?
ya okey, yani o bayağı bir genel oldu da o yüzden.
evet.
İlk önce eee, en önemli şey gelirini beyan etmenle alakalı. Dolayısıyla yani üç aşağı beş yukarı matematiği şu. dört yüz bin dolarlık bir mortgage alıyorsan, yani normal her şeyde rutin borcun varsa dört yüz bin dolarlık mortgage'e yüz bin dolar gelir gerekiyor. üç aşağı beş yukarı bu matematiği kullanabilirsin. dörde bir yani. sekiz yüz bin dolarlık bir mortgage alıyorsan yüz seksen iki yüz bandında bir kişisel gelir gerekiyor. Tamam mı? Bazı bankaların bazı başka prosesleri var. Ama en önemli şey, normal bildiğimiz büyük bankalardan gidip kapısını çalıp almak istiyorsan bu kural geçerli.
Anladım.
Ee, ama yüzde yirmi koyuyorsan bu mesela bazı şeylere biraz daha esneklik var.
Biraz daha esniyor. Evet.
Ama yüzde yirminin altından alıyorsan sigorta devreye girdiği için ve burada yasal olarak yüzde yirminin altında, aslında yasal da demeyeyim de bankanın şartı.
Hocam hangi sigortadan bahsediyorsun sen?
Ev sigortası, home insurance, default insurance.
Bunu
Yani C M H C, e, Sagen.
Bu yani mortgage'ı ödeyemezsen mi bir
Evet.
evet.
sigorta? He, an- yani normal ev sigortasından farklı bir şey o zaman.
Evet, ev sigortası değil bu.
Okay.
Burada mesela senin down payment'ın daha az olduğu için e,
Daha yüksek risk var.
Risk var.
C I B C'ye mesela gitmiş olsan risk diyor, sigorta seni garantiliyor.
Ya şöyle toparlamak gerekirse, yani burada ilk evini almak isteyenlere devlet bir kolaylık sağlamış.
Anladım.
bir milyonun altında aldığınız evin değeri eğer bir milyonun altındaysa yüzde yirminin altında down payment vererek ev alma imkanı var mortgage sisteminde.
Evet.
Yani ilk beş yüz bine yüzde beş, geri kalanına da yüzde on down payment vererek ev sahibi ev satın alma imkanı sunuluyor. Tabii ki mortgage insurance'u yapmak şartıyla.
Tabii.
Ee, en önemli nokta burada bir de şu var.
Aynen öyle.
Burada kalıcı oturumunuzun olması lazım. Eğer kalıcı otur, oturum yoksa ekstra vergi vermek zorunda kalıyorsunuz. Ee, bu da önemli bir nokta.
Peki yani o konu biraz e, bayağı derin. E, yani eğer ki onlarla ilgili sorular sormak isterseniz e, bilginizi sonda verebilirsiniz. Tek son bir soru soracağım. Abiler, şu anda ev almak mantıklı mı? Yani iyi bir zaman mı?
Valla şimdi emlak için bence Haziran beş yüzde doksan dokuz, yani bunu önceden de söyledim <laughs> ama yüzde doksan dokuz faiz düşecek.
Sizce? <laughs>
Dolayısıyla ev fiyatları Son böyle iki bin yirmi ikinin yükseklerinden sonra bu süreçte al-, aldın aldın alamadın, gerçekten gittikçe de zorlaşacak yani.
Ya zaten yüz, zannedersem son beş altı toplantıda Merkez Bankası faiz artırmadı, sabit tuttu.
Anlaşıldı.
Evet.
Bu bile marketi hareketlendirdi.
Evet, evet.
Şu anda yükseldi.
Şu anda yükseldi zaten. Son iki üç
Yani
Evet,
ayda bayağı bir
son, ya şöyle bir istatistik var.
evet, evet, evet.
Ocak iki bin yirmi dört ile Şubat iki bin yirmi dört arasındaki fiyat artışı yüzde sekiz bandında. Evlerin ortalama satış fiyatı.
Abdülgafur abi şöyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar mesela online bizi izleyen Instagram'dan oradan buradan bize soru yöneltsin istiyorsan.
Evet. Tabii.
Mesela bu soruları öbür haftalarda, aylarda falan bunları
Tabii.
Tabii tabii.
cevaplayabiliriz yani. Eğer öyle bir şey de varsa
Gafur abi, e, izleyicilerimiz eğer ki seninle kontak bulmak isterse numaranız, e-mail adresiniz veya nereden bulabilirler seni?
Ya bizim e, Cesar Homes'un bünyesinde beraber çalışıyoruz Kasım Bey'le, Caesar Bey'le. E, Cesar Homes nokta C A'ya girebilirler. Oradan bize ulaşabilirler. E-mail adresi olarak da personel benim e-mail adresim eroglurealty at gmail nokta com. Buradan bana ulaşabilirler.
Bunları da ya, yani e, linklerimizin altında, videolarımızın altına koyarız.
Evet. Instagram ve Facebook sayfalarımıza da ulaşabilirler.
ya mümkün mertebe Cesar Homes nokta C A'den zaten ulaşabilirsin.
Ya ulaşabilirler.
Orada e-mail, kontak bilgileri, her şey var yani.
Her şey var.
Bu arada da Cesar Cesar diye yazılıyor Türkçe. Yani biraz öyle yani takipte kalın lütfen.
Tamam.
Evet.
Çok çok teşekkürler. Bir
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
sonraki bölümde görüşmek üzere.